Kur'an-ı Kerim'den en nasipli olan toplumlar Allah'ın rahmetine kavuşmaktadır. Bunların ırkı veyahut da ibadet eksiklikleri ne olursa olsun Allah fiiliyata bakıyor. Yani fiili uygulamalara bakıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'den en nasipsiz toplumlar da işte Kur'an-ı Kerim'e göre yaşamayan toplumlardır. Bunların hangi toplumlar olduğunu artık siz kendiniz bulabilirsiniz. Bakın bu dünyaya. Nerede huzur var, nerede huzur yok. Şöyle dünyaya kuş bakışı baktığınız zaman görürsünüz yani Allah'ın rahmeti neler, nerede var veyahut da nerede yoktur. Hangi kıtalarda vardır, hangi kıtalarda yoktur. Hangi bölgelerde vardır, hangi bölgelerde olmadığını net bir şekilde görürsünüz. O yüzden kimse ama kimse bireysel ibadetlerine dayanarak kurtulduğunu zannetmesin. Allah büyük günahlarla uğraşıyor. Küçük günahlarla kesinlikle kesinlikle büyük günahlarla uğraştığı gibi uğraşmamaktadır.